Hop. Merhabalar dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte gece üçte farklı bir gizemli oyunla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte gece üçte Spider-Man oyununu oynayacağız. Evet, bu Spider-Man oyunu biraz daha böyle değişik Subway Surf'e benziyor ama öyle değil. Biraz daha farklı fakat yine gece üçte oynadığımızda değişik garip garip olayların, korkutucu Spider-Man görüntülerinin, çığlıkların ve hatta ne bileyim böyle değişik olayların, paranormal olayların olduğu söyleniyor. Bugün sizlerle birlikte onu test edeceğiz. Gerçekten Spider-Man oyununda böyle paranormal olaylar oluyor mu onu göreceğiz. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Video geçmeden önce aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve hala kanalıma abone değilseniz sağ alttan kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olan adamdır. Bir önceki videomdaki beş yorumu şu anda ekrana veriyorum. Evet, eğer siz de videoma çıkmak istiyorsanız mutlaka bu videonun altına yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda belki kendinizi görebilirsiniz. Yorum atanların hepsini okuyorum ve kalp atıyorum. Mutlaka yorum atmayı unutmayın. Eğer beni Instagram hesabımdan takip etmek isterseniz, eğer benimle sohbet etmek, D M atmak, yani konuşmak isterseniz burada Instagram kullanıcı adım çıktı. Instagram'a girip bu kullanıcı adıyla beni orada aratıp beni takip edebilirsiniz. Ee, bütün D M'lerinize bakıyorum. Takip ettikten sonra D M atmayı unutmayın. Takip de edin ya. Adamsınız. Evet, saatlerimiz şu anda sıfır üç on biri göstermekte. Bakalım Spider-Man oyununa girdiğimizde nelerle karşılaşacağız. Evet, bu bir de bu Spider-Man şey oyunu biraz daha bildiğimiz oyunlardan farklı. Yani bildiğimiz Subway Surf oyunlarından farklı. Çünkü bu hem yatay şekilde oynanıyor ve aşama aşama oynanıyor. Yani bölüm bölüm oynanıyor. Ve hani Subway Surf oyunlarında normalde hani sağ sol orta vardır. üç aşama vardır. Bunda biraz daha manuel. Hani basılı tutunca böyle gidiyor. Diğer böyle gidiyor. Şu an oyunda göreceksiniz zaten. Eğer ekran kartında, ekran kartında mı? Ekran kaydında bir sıkıntı olmazsa sağ tarafta ekran kaydını görüyorsunuz. Hadi bakalım başlayalım. Bakın play diyoruz. Reklam çıkıyor. Evet, birinci aşama leveller var. Evet, Spider-Man bu şekilde gidiyor mesela. Burada bakın gördüğünüz gibi şurada durmak istersen şurada duruyorum. Burada durmak istersen burada duruyorum. Yani üç tane aşama yok oyunda. üç tane şey yok. Sütun yok. İstediğiniz yerde durabilirsiniz. Jump diyorsunuz. Ölüyorsunuz. Bakın. Oyun biraz değişik. Ve Spider-Man'den araba sesi çıkıyor. Hani <laughs> bilmiyorum. Zıpla. Abi gene zıplamadı. Allah Allah. Bu sefer olacak, bu sefer olacak. Basıyorum, basınca zıplıyor ama arabanın oradayken zıplamıyor ya. Allah Allah. Neyse devam. Bu sefer olacak, bu sefer olacak, inanıyorum. Sağda da saniye var bu arada. Süreli oyun. Ha, güzel, zıpladık. Tamam, bu sefer geçebildik. üç tane para toplamamız gerekiyor sanırım. Onları nasıl toplayacağız bilmiyorum ya. Hop. Aa, aldım. Hop. Alamadım. Hop. Aldım. Aa, iki tane parayı aldım. on tane almamız gerekiyormuş şimdi.
Hop. Hop. Success. Tamam. Geçtik. Başarılıyız. Diğer bölüme geçelim. Evet, gidiyoruz şu anda bakalım. Bu sefer altı para toplamamız gerekiyormuş. Bu sefer altı para toplayacağız. Hadi bakalım. Abi oyun biraz garip ya. Böyle zıplasam algılamıyor bazen. Bazen böyle şeyler oluyor. Üstünden geçerken kendi kendine ölüyor. Bilmiyorum, değişik. Hoppa. Allah ölüyorduk ha. Hop. Ve Spider-Man'den koşarken araba sesi çıkıyor. Success. Yani gene ben üç tane topladım. altı tane topladım ya. Nerede topladım o kadar? Allah Allah. Neyse devam edelim. Şimdi dokuz tane diyor. Süremiz de her seferinde artıyor. Güzel. Sesi biraz açayım mı? Araba sesi çıkıyor. Çok sesi aç açmak istemiyorum. Araba sesi çıkıyor çünkü. Ben araba sesi gelmesin diye videolarda camımı kapatıyorum. Neyse biraz açık dursun. Bu sefer oyunun sesi böyle, yapacak bir şey yok. Hop. Oyunu çözdüm abi biraz sanki. Ne zaman basacağımı falan çözdüm ben. Ulan gene profesyonelim ha. Şş. Çözdüm oyunu ha. Vallahi. Hop. Oba. Şuradan da o. Bu sefer algılamadı. Vallahi bastım ya. Vallahi bastım ya. Evet, oyun bu şekilde normal duruyor. Yani şu an oynadığımda bir garip bir değişiklik, oyunda bir farklılık olmuyor. Ee, yani söylentiler gibi böyle çığlıklar, fotoğraflar falan çıkmıyor ekrana. Ee, bakalım devam edelim. Zıpla. Hop. Hop. Oha! Çığlık sesi geldi. Çığlık sesi geldi lan. A Çığlık sesi geldi. Duydunuz mu? Bir tane arabanın üstünden zıplarken geldi tam. Araba mı, otobüs mü, at bilmiyorum ama tam zıplarken geldi. Tamam, oyunda gariplik oluyormuş. Onu çözdük. Gariplik olmuyor dedim. Oluyormuş. Allah çarptık ya. Oluyormuş lan. Çığlık sesi geliyormuş cidden. Evet gidiyoruz bakalım bu sefer nasıl olacak. Az önce otuz para istiyordu. Şu an dokuz para istiyor. Her bölümde fark ediyor ne kadar para istedi. Mesela bir anda otuz para oldu. Gidiyoruz bakalım. Çığlık sesi geliyormuş cidden ya. Ben gelmeyecek sanıyordum. Ama geliyormuş. Allah çarptık ya. Kolum kaşındı. Kolum kaşındı derken çarptık ya. Acaba bir daha çığlık sesi gelecek mi ya? Bir tane arabanın üstünden atlarken geldi. Böyle sanırım sosisli arabasıydı. Ne arabası olduğunu bilmiyorum ama belki bütün arabalarda geliyor olabilir. Sanki sosisli arabasının üstünden atlıyorken çığlık geldi ya. Bir daha bakacağım. Sosisli arabası gelirse acaba çığlık sesi gelecek mi merak ettim. Sosisli arabası mı o? Hayır. Ben sosisli ara... Oğlum niye basamıyorum lan? Sosisli arabası arayacağım arkadaşlar. Sosisli arabasından çünkü üstünden zıplayınca sanki çığlık sesi geldi. Şu an hiçbir arabanın üstünden atlamayacağım. Sadece kenarlarından geçeceğim. Sosisli arabası olursa üstünden atlamaya çalışacağım. Bakalım üstünden atladığımızda acaba şey geliyor mu? Çığlık sesi geliyor mu? Sosisli arabası arayacağım abi. Sosisli arabası var mı? Gene otobüs. Sosisli arabası çok nadir mi çıkıyor ya? Aha sosisli arabası, sosisli arabası.
Oldu. Bir şey oldu oyuna. Zıplamıştım. Para sesi de geldi. Çığlık sesi de geldi. Para sesi de geldi. Oyun siyah ekran oldu ve şu an öldüm diyor. Zıplamıştım, zıpladığıma yani geçtiğime göre arabanın üstünden para sesi geldi. Ama bana öldün, öldün dedi. Neden bilmiyorum. Bir tane daha sosis arabası bulacağım. Bir saniye. Olaylar karışmaya başladı. Sosis arabası abi. Arayacağım bir saniye. Bana sosis arabası lazım. Bana sosis arabası gönderin abi. Hiç araba çıkmıyor şu an. Sosisli. Aha sosis arabası. Ama ben onun üstünden atlayabileceğim mi? Bakın gene aynısı oldu. Sosis arabasının üstünden atlıyorum. Para alma sesi geliyor. Yani üstünden geçebildiğime göre para alma sesi geliyor fakat ölüyorum. Neden bilmiyorum abi. Son kez bir tane daha deneyeceğim. Sosis arabasının üstünden atladığımda ölecek miyim bakalım. Allah Allah ya. Bu sefer çığlık sesi gelmedi ama bak. Merak ettim abi. Sosisli arabası var mı başka? Sosisli arabası, sosisli arabası lazım bize. Çok fazla sosisli arabası dedim. Kafam karışmaya başladı. Zaten yoruldum. Hmm. Evet, sosisli arabası geldi bakın. Şu an ekranınız gözünüz önünde. Bu sefer ben çarptım. Ama para alma sesi gelmedi. Çünkü çarptım. Öncekilerinde çarpmamıştım. Garip. Bir kere daha başlamak istiyorum. Bakalım ne olacak. Ee, devam edeceğim bakalım. Gene sosisli arabasında bir şeyler olacak mı? Merak ediyorum. Hop. Ne oluyor? Arkadaşlar oyun silindi. Tablet kapan, yani oyun kapandı ve oyun silindi şu anda. Oyun şurada duruyordu, gitti. Oyun az önce vardı ve bir anda kendi kendine silindi. De- değişik gördüğünüz çığlıklar, şeyler oldu. Tam göremedim ben ne oldu korkudan. Şimdi edit yaparken izleyeceğim. Oyun silindi şu anda. Neyse dostlarım, umarım videomu beğenmişsinizdir. Size daha çok böyle video istiyorsanız mutlaka aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve cidden böyle bildiğiniz garip olaylar varsa, hani değişik oyunlar varsa mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Daha çok böyle video istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayın ve videoyu mutlaka arkadaşlarınızla paylaşın.
Say what you wanna say, I won't go back. If you wanna hit the road, then let's go then.
Buralarda bir yerlerde iki tane video çıktı. Onları da izlemeyi unutmayın. Onlar da gayet güzel videolardı. Burada da kanal fotoğrafım var.
Let's just go and see the world and just show them what it really means to live life golden.
Ona basarak da kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşçakalın ve bay bay. Allah'a emanet. Mutlaka arkadaşlarınızla paylaşın.
Yeah, we're golden, baby girl, we're golden.
Buralarda bir yerlerde iki tane video çıktı. Onları da izlemeyi unutmayın. Onlar da gayet güzel videolardı.
They're about to see us shine, cause we're golden.
Burada da kanal fotoğrafım var. Ona basarak da kanalıma abone olabilirsiniz.
They can't ever break us down, cause we're golden.
Hoşçakalın ve bay bay. Allah'a emanet.
They're about to see us glow, cause we're golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, cause we're golden. They can't ever break us down, cause we're golden. They're about to see us glow, cause we're golden. You got the devil in your eyes. You went and took me by surprise. Say what you wanna say, I won't go Back. If you wanna hit the road, then let's go then. Let's just go and see the world and just show them what it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're golden. They're about to see us glow, 'cause we're golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're golden. They're about to see us glow, 'cause we're golden. You got the devil in your eyes. You went and took me by surprise. Got the devil in your eyes. You went and took me by surprise.